Veda kariyerimiz olan Bayer Leverkusen kariyeriyle beraberiz. Bugün yine maçlarımızı oynamaya devam edeceğiz. Bakalım basamakları yukarı doğru mu tırmanacağız yoksa aşağı doğru mu? Hep beraber göreceğiz ama öncesinde abone olup like atmayı tabii ki de unutmuyoruz. İyi seyirler. Hertha Berlin maçı var. Ondan sonra Barcelona ile devam edeceğiz Avrupa kupalarında. Ligde zaten lideriz görüyoruz da kıta kupalarında ne durumdayız ona bir bakalım. Ondan sonra devam edelim kariyerimize. <coughs> Barcelona, Liverpool, Napoli'nin olduğu grupta ilk maçta berabere kaldık Liverpool'la ve üçüncü sıradayız görüyorsunuz. Şimdi yukarıya oynama zamanı. Kadronda falan vesaire bir değişiklik olmayacak. Bu şekilde başlayalım maça. Forvetimi Barcelona maçına saklamıştım zaten hatırlarsanız. Bakalım nasıl olacak. De haydi oğlum. Yani videonun ilk maçı bari şuradan galibiyet çıkartalım diyeceğim ama ilk yarıda şut çekemedik. Oha. Ve ilk şutta da Florian Wirtz ile golü bulduk. Hlocek sen gel baba. Sanırım bir sıkıntı çekiyoruz. Paulinho'nun yerine Kayyum Hudson. Odo'yu gelsin. Miloš Kerkez'in yerine Baker. Aguilar Frimpong'un yerine Musa'nın yerine de Proper değil de Kerem Demirbay gelsin. İkinci yarıda şu maçı alalım da Avrupa maçına giderken rahat gidelim. Sıkıntı yaşamayalım. Florian Wirtz iki sıfıra getirdi orta saha oyuncumuz maçı. Golcülerden daha skorer durumda Florian Wirtz ve iki sıfırlık galibiyetle başlıyoruz. Şimdi sırada Barcelona var. Barcelona maçı öncesi de inşallah antrenman yaparız ya. Yoksa takım yorgun çıkarsa Barcelona maçında herhalde bu kariyerdeki ilk mağlubiyete doğru gidebiliriz. İnşallah öyle bir tehlikeye girmeyiz. Ligde diğer maçlar ne durumda? Bayern Münih falan oynamış mı? Dortmund'la Bayern Münih berabere kalmış. Şampiyonlukta rakibimiz olabilecek takımlar bunlar. Güzel, onlar puan kaybetsinler, iyi olur.
Bizim önümüzü açmış oluyorlar. Evet, Barcelona maçı öncesi idmanımızı da yapalım. Hem oyuncu gelişimlerine de bakalım. Kimler ne durumdaydı, nasıl gelişimler oluyordu. <coughs> Bunları da görmek adına Filo Paulinho hala gelişiyor. Ezequiel Palacios yine gelişiyor. Iker Bravo, Unai Simon gene atlamış durumda. Güzel, kalecimiz gelişti. Kalecimiz seksen dört gene ulaştı. Seri galibiyetler alalım ki devre arasında paramız yüksek olsun. Barça deplasmanına gideceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde içeride oynayacağımız maçlardan da güzel para kazanmayı bekliyorum açıkçası. <coughs> Lewis Baker mi, Miloš Kerkez mi oynasın? Acaba bu maçta hangisiyle oynayalım? Baker, Mitchell Baker biraz daha tecrübeli. Baker ve Frimpong. Yunus Musa, Palacios, Filo Paulinho, Iker Bravo'nun yerine Hilojek gelsin. Bravo gol yollarında bir gol bir asist var. Hilojek'in üç gol bir asist var ama performansı düşmüştü. Bu maçta beraber o da ayağa kalkar umarım. Ferran Torres, Lewandowski, Dembele, Goretzka, De Jong, Nico Barella, Sergio Roberto, Jules Koundé, Araujo, Elbas, Ter Stegen, Rafinha, Fatih, Gavi, Amin Adli hepsi yedeklerde. Barcelona maçı, şey Barcelona takımı gayet güzel, gayet iyi. Bakalım biz bu Barcelona'ya karşı ne yapacağız? Barcelona'nın tek şut var. yirmi bir dakikada yedi şut. İkisi kaleyi bulmuş. Üstün bir oyun var bizde. Ama skor Barcelona'dan geldi. Robert Lewandowski ile golü buldu. Florian Wirtz. kırk iki ve kırk beş. üç dakikada iki gol maçın kaderini değiştiriyor Florian Wirtz. Aferin lan sana, aslansın oğlum aslan. Boşa sana güvenmiyoruz be. Hiç bozmayacağım takımı da. Barcelona'nın iki şutu var. Biri kaleyi bulmuş, o da gol oldu. Bizim on şutta beşi kaleyi bulmuş. on üç şutta altısı ve iki gol. iki bir olsun bizim olsun, hiç önemli değil. Böyle bitirseniz de olur ama Florian Wirtz bizi rahatlatıyor. Son dakikalara da heyecansız girmemizi sağlıyor. Barcelona'ya karşı muhteşem bir geri dönüş. bir sıfırdan tekrar üç bir yapıyoruz. Helal lan size. Florian Wirtz show devam ediyor. Baker asist yapmış. Musa asist yapmış. Forvet Hlojek asist yapmış durumda. Güzel başladık. Devamında güzel getireceğiz inşallah.
La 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 loy loy loy. Saldır Leverkusen. Leverkusen. Bu ne maçı? Bundesliga maçı. Evet. sekizinde Eintracht Frankfurt'la. Ama burada herhalde biraz bir rotasyon gerektirecek mi? Gerektirecek. Miloš Kerkez'i sol beke çekelim. Kerem Demirbay'ı da ilk on bire atalım. Proper ilk yarıda skor alırsak ikinci yarı sen de oyuna girersin. Lindström, Mario Götze, Kolo Muani. Hücum hattı üçlüsü fena görünmüyor. Rakibimizde de. Maça fena başlamadık ama gol sesi çıkmadı ilk yarım saatlik dilimde. Bir şuta yedi şut. Gerçi kaleyi bu tutturamıyoruz. Biz sekiz şutta sadece bir tane kaleyi bulmuş. Oyunda biraz eksiz. Kaymasın. Odoi gelsin. Pröpe gelsin. Ker Bravo gelsin. Aguilar ve Baker'i de alalım. Kerkez kötü bir performans gösterdi. İkinci yarıda maçı koparmamız gerekiyor. Üstünüz. Pozisyonlarımız var. Gol yoktu Kerem Demirbay. altmış altıda golü attı ama bir sıfır tehlikeli bir skor. İkilersek rahatlarız. İkilemedik ama çok şükür maçı böyle bitirmeyi başarıyoruz. Evet arkadaşlar, Kerem Demirbay'ın golü. Eintracht Frankfurt'u bir sıfır yeniyoruz. Florian Wirtz bu sefer asistle yine skor katkısını yapmış durumda. Güzel kazanmak iyi. Borussia Dortmund kazanmış. Bayern Münih kazanmış. Almanya'nın devleri bu hafta kazanmışlar. Hadi bakalım gençler. Schalke sıfır dört maçı var. Bu arada Eintracht Frankfurt bir sıfır yendik ama bu maçtan önce bizle eşit puandalarmış. İlk mağlubiyetlerini yaşadılar. Bunu da biz yaşattık. Borussia Dortmund ve Bayern Münih namağluplar. Schalke aşağılarda sürünüyor. İnşallah bize bir kazık atmaz. Florian Wirtz gol kralı. yedi gol maç yedi gol. Bizim forvetlerimiz suskun. Genel forvet rolünde oynatıyoruz.
Ay, on dörtünde antrenman yapsak on sekizi yok. Napoli maçında antrenmanı kullanırız. Şu an kullanmayacağım. Oo, Napoli maçı var değil mi? Neyse ikinci yarı Frimpong'la Aguilar'ı değiştiririz. Loşk herkes ligde oynasın. Avrupa ya da değişmeli yine aynı şey. Aynı statüyü uygularım oraya da. Yunus Musa da on birdeki yerine gelsin ligdeki maçta beraber. Thomas Reis takımın başında Schalke sıfır dört deplasmanında Bayern Leverkusen sıfır dört. La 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 lay lay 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 la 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 lay lay. Gol bulamadık. Gençler nasıl yapalım? Çayı Motsun o doy buraya gelsin. Hlozek sana da güveniyoruz da bir türlü gol yollarında o beklediğin patlama yapamıyorsun be Hlozek. Skor tehlikede, o yüzden Proper'le değişiklik yapmayacağım. Ezequiel Palacios arasında bir değişiklik yapmayacağım. Dakikalar bizim aleyhimize işliyor çünkü skor berabere ve müthiş bir oyun oynuyoruz. Gol geldi Florian Wirtz. Geç oldu ama golü atmayı başardı Florian Wirtz. Yine takımını ipten aldı doksan artı birde. Lucas Tuta stoperimiz iyi oyununu asistle de süsledi. Maçında adam oldu. yirmi dört şut, yedisi kaleyi bulmuş. Rakibin üç şutu tek kaleyi bulmuş. Az kalsın bu rakibe puan bırakacaktık ama bırakmadık. Kazanmasını bildik. Schalke sıfır dördü yeniyoruz. Bayern Münih yine kazanmış. Dortmund yine kazanmış. Onlar da arkamızdan kazanarak geliyorlar. Oo, Napoli geliyor. Hmm. Bu sefer Bayern Arena'da oynayacağız. Napoli'nin de biraz istikrarsız bir çizgisi var gördüğüm kadarıyla. Tekrar bakacağım ama sanki biraz e, kötü bir performansı var.
Napoli'nin mağlubiyet, beraberlik, üç galibiyetten sonra bu hafta yenilmiş. Biz de Napoli'ye karşı bir galibiyet kovalayalım bakalım. İnşallah biz de Napoli'yi yeneriz. Barcelona'yı yendik. Liverpool'la berabere kaldık. Gruplarda gayet iyi başladık Avrupa'da. Şimdi Bayer Leverkusen Napoli konuk ediyor. Şuradan çıkacak bir galibiyet bizi gruptan neredeyse çıkmayı garantiletecek. Kendi evimizde de puan kaybetmeyelim. Tabii ki de adam Hlojek forvet olduğunu hatırladı. Gol atması gerektiğini algıladı ve golünü attı sonunda adam Hlojek. Şimdi ilk yarı böyle bitse de olur. İlk yarı böyle bitti. Gelelim Filo Paulinho kardeşimize. Filo Paulinho kardeşimiz yine tam istikrarlı bir performansı yok. O yüzden Kayyum Hudson Odo ile yer değiştirdik. Yunus Musa biraz zayıf kalmış. Kerem Demirbay gelsin. Başka değişiklik yapmayacağım şu an için. Zaten oyun üstünlüğü bizde. Pozisyon daha çok bulduk. Skor bizde. Bu değişikliklerle de maçı götürürüz diye umuyorum. Musa Diaby, Ezequiel Palacios üç sıfıra getirdik. Florian Wirtz dört sıfıra getirdik. Ve Napoli kendi evimizde dört sıfır yeniyoruz. Bravo be. Bravo size çocuklar. Bravo takım. dört sıfırlık Napoli deplasmanı. Palacios gol asist. Tuta Avrupa'da da asistlerine devam ediyor. Sonradan girenlerden Kerem Demirbay fena oynamamış. otuz binlik seyirci önünde maçı kazanmayı başardık. Tebrikler diyelim Bayer Leverkusen'imize. Evet, şöyle bir bakalım, mesajlar falan gerek yok. Avrupa'da durum ne hale geldi? Kıta kupaları diyelim. yediye yedi Liverpool'la birincilik mücadelesi vereceğiz. Barcelona'yla bir berabere kalsam dahi gruptan çıkmayı garantileyeceğim neredeyse.
İyi, güzel. Avrupa'da tamamız. Avrupa'da gol kralı kim? Cedric Bakambu, Michy Batshuayi, Messi beşer gol. Envila dört, Haraldsson dört. Dörtlerin içinde benim golcümün de olması lazım ama. Daha doğrusu Florian Wirtz orta saha oyuncum herhalde vardı. dört gol atanlardan var mı? Florian Wirtz üç maçta dört golcülerden. Evet, o da. He, Fenerbahçe yedi maç oynamış ön elemeyle beraber. yedide beş gol atmış. Bakan bu da iki tane ön eleme maçı beş maçta. He, lan yoksa ben de diyorum ki bunlar niye böyle yukarıda öyle değil ya. Ligde sekizinci hafta sonunda dört puanla fark atarak Borussia Dortmund'un önündeyiz. Eintracht Frankfurt arkamızda, Leipzig var, Bayern Münih var. dört beraberlik almış. Bayern Münih sekiz puan fark atmışız. Florian Wirtz ligde de gol krallığına yürüyor. Asist krallığında bizden bu sefer kimse yok maalesef. Çocuk kimmiş lan? Fotoğrafta yirmi beş yaşında Andreas Mikkelsen. En iyiler hep bizimkiler. Florian Wirtz, Baker, Tuta, Frimpong. Bir de Kamada varmış rakiplerden. Maçın adamında Delaney, Jude Bellingham ve Florian Wirtz de aynı sayıda zirvedeler. Şöyle bakalım ne durumdayız. yirmi dokuzunda Leipzig maçı var. Bir sonraki video biraz heyecanlı başlasın o zaman. Leipzig'le başlayalım. Liverpool'la devam edip ilerleyelim bakalım. Bayer Leverkusen'i şaha kaldırdığımı düşünüyorum. Gerçekten çok iyi gidiyoruz şu ana kadar. Hiçbir kulvarda mağlubiyet almadık daha çok şükür. Muhtemelen sezon sonunda da bu kariyerden de bir taktik paylaşımı gelir. Ee, kanıtlamaya devam ediyoruz kendimizi. En iyisini yapmaya devam ediyoruz. Sizler de abone olup like atmayı tabii ki unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz ve hoşça kalıyorsunuz. Görüşmek üzere.